Merhaba, ben Ceyda Baza. Bugün yine sizlerle COOK ürünleriyle birlikte harika bir tatlı yapacağız. Haytayla tatlısı yapacağız. Hatay yöresine ait çok güzel bir tatlı. Şimdi malzemeler. İlk önce sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Sütü boşalttıktan sonra biraz kaynamasını bekleyeceğiz. Sütü kaynatırken buğday nişastamızı açmamız gerekiyor. Ayrı bir kaba buğday nişastamızı koyuyoruz. Kepçeyle daha rahat olacak. Biraz kaynamış sütümüzden ilave edip tekrar kaşığımızla karıştırıyoruz. Top top olmasını engelliyoruz. Sonra buğday nişastamızı sütün içine koyup karıştırıyoruz. Bu sırada muhallebimiz kaynarken şerbetimizi hazırlayacağız. İlk önce vişne suyunu, ardından şekerini koyuyoruz ve bir şerbet yapıyoruz. Bir tel yardımıyla sürekli karıştırma, karıştırıyoruz. Çünkü nişastamız tenceremizin dibine tutmasını istemiyorum. O yüzden de sürekli karıştırarak katı bir muhallebi elde etmeye çalışıyorum. Bu tatlı aslında çocuklarımız için çok faydalı bir tatlı. Çünkü bol sütle yapılan bir şey. İçinde de nişastamız var. Hiçbir zararı yok. Vişne suyumuz var. Çok az şekerimiz var içinde. Ve daha önemlisi COOK'un desenli streç filmini üstüne kapatıp buzdolabına attığımızda çocukların daha hoşuna gidecek. O deseni de size olduktan sonra göstereceğim. Hafif hafif koyulaşıyor zaten. Bir taraftan da şerbetimizi karıştırıyorum. Kaynamaya başladı bile şerbetimiz. Şerbeti sıcak dökmüyoruz. Bir tarafa alıp soğutuyoruz şerbeti. Tatlımıza sıcak döktüğümüz zaman bu sefer tatlı parçalanır ve istediğimizi elde edemeyiz. Muhallebimiz de Koyulaşıyor. Muhallebimiz koyulaştı. Hemen alıyorum kenara. Servis tabağımızı alıyorum. İlk önce altlarına vişne ile süslüyorum. Sonra muhallebimizden döküyorum. Cook desenli streç filmimizin yanlarındaki kulakçıkları içeriye doğru bastırdığımız zaman içindeki streç filmi daha rahatlıkla kullanıyoruz. Çünkü içinden streç filmi bu sefer çıkmamış oluyor. Şöyle yapıyoruz. Şu sistemde içine giriyor ve hiçbir şekilde bunu çektiğimiz zaman, streç filmi çektiğimiz zaman çıkmıyor. Şimdi soğuması için streç filmimizi kaplıyorum. Buradan biri veriyor. Ve dolaba koyuyorum. on beş dakika sonra servise hazırdır. Afiyet olsun efendim.